Yok bir baş.
Abi.
Sağ olsun bize kahvaltı hazırlamış Muammer abimiz.
Çarptık.
Ya.
Manzara müthiş ya yalnız. Mete abi tam iyi çıktın ha karenin içinde. <laughs> Arkadaşlar Muammer abi bize güzel kahvaltı hazırlamış.
Buyurun.
Ürün köyün karşısında yaptık kahvaltımızı ve bahçesi de böyle harika bir bahçesi var, düzenli. Teyzemiz hazırladı kahvaltıyı. Allah razı olsun. Kütahya Gediz'e doğru yola çıktık. Manzarayı görüyorsunuz.
Hatta gruba da attım.
Muammer amcamla birlikte 60 yaşında maşallah Gediz'e kadar geldi Uşak'tan.
Maşallah. Aynen.
Abi senin ismini
Necdet abim de çek bak, Gediz'in en iyi güreşçisidir yılların.
Evet.
5 senedir buradayım.
45 senedir buradadır.
Mehmet Mehmet abimizin tavsiyesiyle buraya geldik güveç yemeye.
Herkes burada yemek yer. Evet.
Bu biberler de çok acıya benziyor ama hadi bakalım. Acıdır. Şuna bakayım.
Buraya soğanı yiyeceksin yalnız Hasan.
Oo, soğansız olmaz ya bu. Şu ikili bak çok iyi.
Aynen.
Biber de acı. Uşak'tan Gediz'e 1,5 saatte geldik. Toplam 60 kilometre mesafe vardı. Şu an 65 oldu. Gediz'e kadar 60'tı.
Gediz Kalesi.
Evet. Hava bugün parçalı bulutlu. Güzel bir hava var.
Döneceğiz.
İnanılmaz güzel bir havası var. Mehmet abinin köyüne gidiyoruz şu an. Arkadaşlar burası eski Gediz. Şu yukarısı da eski Gediz Kalesi. Şu an rampa yukarı çıkıyoruz bisikletlerle. Güzel bir köy. Güzel havası var. Kirazlar. Kirazlar da kırmızılaşmaya başlamış. Şurası neymiş? Merkez Kur'an kursuymuş burası.
Hasan pek sevmez canım. <laughs> Kapatın.
Arabasını. Kiraz vermiş.
Özgürlük nedir diye soruyorsunuz arkadaşlar.
Ve
Alın size özgürlük.
devam.
Özgürlüğün en güzel cevabı. Alın arkadaşlar. 60 yaşında Muammer amcam bizimle Uşak'tan Gediz'e kadar geldi. Maşallah. Evet. Çok farklı bir duygu ya. Arkadaşlar, yaşayın böyle şeyler, yaşayın. Yaşayın, ne zaman yaşayacağız? Şimdi yaşamayacağız da ne zaman? Hisarcık. Arkadaşlar şu an tam 70 kilometre olmuş. Görüyorsunuz. Uşak'tan buraya kadar 70 kilometre mesafe olmuş. Gittiğimiz yer gelen Mehmet abinin köyü arkadaşlar.
Yanımızı ahanda kalsın sevdalık alacak canımızı. Oy gidi Karadeniz sardı dört yanımızı. Andar kalsın sevdalık oy alacak canımızı. Ha bu andar sevdalık oy alacak canımızı. Anlatamam derdimi da denizin dalgasına. Anlat.
Cennet gibi memleket. Memleketimizin her ili başka bir güzel ya. Başka bir atmosfer var. Hepsinin ayrı ayrı güzel atmosferi var arkadaşlar. Hani şu doğanın güzelliği kadar bir şey yok ya. Başka bir şey yok. Her şey efsane. Bayağı bir hızlandık şu an. Evet, Kütahya'nın Kayaköy köyüne geldik. <laughs> Evet, görüyorsunuz. Kayaköy.
Abi bu köy yıkıldı tamam, feodallikten yıkıldı, kuruldu, bu köy çok modern bir köy.
Arkadaşlar.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk. Kolay gelsin.
Hoş bulduk teyze. Uşak.
Uşak. Evet.
Ben buralıyım. Köpenezliyim ben.
Hakiki ekşi mayalı
Geziyoruz biz de.
Yenge, bu balıkların ne işi var burada?
Teyze bizi...
Bu renk ne böyle?
Yukarıda bakım yapıyorlar. Bakım yapıyorlar herhalde ondan.
Abla bizi çekebilecek mi ya sana zahmet?
Bunlar yakalanmıyor mu? Ne yapacağız bunları? Yakalasak
Niye yakalıyorum ya?
bir anlamda güzel de yasaklı. Çoğalması için.
Arkadaşlar efsane ya. Çok güzel bir yer. Cennet gibi. Doğası muhteşem.
Suya mı girecek Mehmet abi? Ne oldu abi?
Ben
Tamam diye koyun sana ya. Adam yakalayacak ha.
bak su.
Abi balık nerede?
Abi ben giriyorum ya.
Geliyorum. Geliyorum.
Hasta olacağım. Bilmem ne.
Hasan balığa gelelim seninle bugün.
Ayağımız kaymaz inşallah ya.
Yalnız yılan da olur ha.
<laughs>
Bak düşürürsen kayabilir Hasan.
Ne?
O da Allah.
Aa bak küçük küçük yılan diyorum ya, balık.
Kaykan taşlar vardır Hasan.
<laughs> Ya ben düşersem var ya, ellerim yukarıda bırakacağım, telefona bir şey olmasın ya. Düşersem ne var? Başka bir şey yok ya önemli. Büyük müydü abi balık?
Tam yerimizde ya. Büyük mü?
Muharrem amca nasıl?
Süper ya. Bak bu su var ya, bizi ayaklarımızı dinlendirir.
Amca bir şey anlatıyor ama.
Abi ben bilmiyorum, anlatıyorum işte.
Su o kadar soğuk değil ama yine de güzel ya, temiz. Ne yapıyorsun abi?
Şu anda
<laughs> Soyunmaya başlamış.
çekme beni.
Yüz bakayım Mehmet abi.
Oğlum biz ne yapacağız? Ben giremiyorum ya.
Bir tane dursa.
Efsane ya. <laughs>
Şortu ıslatamıyorum ben.
Çektin mi?
Evet. Bir daha bak abi, poz ver.
Dur lan biz de girem ya. Dur bir dakika ya.
Gir lan Mete gir.
Pozları yakma ya. Anam daldım gari. Paça bandı ne kadardır lan? Hasan?
Ne abi?
Paça bantları ne kadardır abi?
Hiç bilmiyorum ki ya.
Çekim mi yapıyorsun?
Evet. Hiç bilmiyorum ya. Paça bandı. Ne için yani, anlamadım ki.
Şu reflektörlü bilmem ne ya.
Ha, reflektör mü?
Neyse. Çekimini yap da konuşalım.
Onlar uygundur ya.
5-10 lira. Neyse çekimini yap da. Zaten olan oldu. Şu tarla mı ya şu kırmızı şeyler? Köpeğin yazıyor dön diyor. Biraz da mutlu ne yaptı da? Mayıs şenlikleri ha.
Bunlar birileri gelse de bunları aşılayıverse aslında çok güzel olur.
Abi kim uğraşacak ya? Dediğin gibi aslında. Kim uğraşacak abi? Ne yazık ki. İnsan yok baksana sen ya.
Evet arkadaşlar, Köpenez'e geldik. Mehmet abinin doğduğu yer, çocukluğunun geçtiği yerler. Gelin sizi köyümüze götüreyim dedi.
Görün dedi köyümün güzelliklerini, doğasını. Gerçekten anlattık kadarıyla varmış yani her şey. Biz de Uşak'tan Köpenez'e kadar bisiklet turu ile geldik. Sağ salim. İnşallah dönmek de nasip olur. Evet, mükemmel bir yer. Aşağıdan geliyorlar. Baya bir yokuş çıktık arkadaşlar. 1 kilometre rampa tırmandık. Neredeyse %10 eğim var. Abartmıyorum gerçekten. Yordu baya.
Kimse yok mu?
Mehmet abinin evine geldik. Annesinin babasının evi.
Teyze! Teyze! Yakalayamadık ya. <laughs> Yok yok. Teyze! Kitle. Bunlar evde değil.
Mehmet abimizin köyüne geldik. Bize semaverde çay yapıyor. Birazdan demleyip içeceğiz. Bahçeleri böyle çok güzel. Kiraz, vişne ağaçları, ceviz ağaçları.
Doğan Kaya.
Doğanın içi. Bayağı güzel yerler var ya burada.
Ben onları yedirdim anne eve. Yedik biz yemek. Öyle de yedik. Aç aç gelmedik biz.